Demin ne dedik? 8 mi dedik? 8'den aşağı düşen 7 var mı? 7. 6. 5 var mı? Bayağı çok var. 4 var mı? Wow, 4'ü çözmüşsünüz. 3 var mı? Evet. Çalışma. Peki 3'ü bir dinleyelim. Şimdi arkadaşlar şunu fark ettik mi? 6-6 tartmak bize hiçbir bilgi vermiyor. Bunu fark ettik mi? İlla ki böyle çıkacak. Yani burada ve ağır mı, burada ve hafif mi bilmiyoruz. Dolayısıyla 6-6 tartarak başlamamamız gerektiğini anlıyoruz değil mi? Öbüründe ne yapmıştık? 2'ye bölüp 5-5 tartı vermiştik. Çünkü hafif olduğunu biliyorduk. Burada ağır olduğunu, hafif olduğunu bilmediğimiz için 6-6 tartmayacağız. Ya 5-5 tartacağız, ya 4-4, ya 3-3. Başka bir yoldan gideceğiz. Gel bakalım anlat. 3 diyen gelsin anlatsın. Versenize gence bir mikrofon. Herkes dikkatle dinliyor arkadaşlar.
Hocam ilk olarak paraları 5-5-2 diye ayırdık.
5-5-2.
Evet.
Dikkat et. Ters yola girdik.
Daha sonra 5 olan grupları kendi aralarında tarttım.
Evet.
Ağır veya hafif olanı buldum.
İlk önce şunu kolay yoldan gidelim. Bunlar denk geldi diyelim.
Denk geldiyse zaten diğer kalan iki sayısından birisi oluyor.
Diğer kalan 2. Evet.
Onları bir kendi aralarında tartıp.
Kendi aralarında tarttın. Peki böyle geldi illaki. Evet.
Yok. Evet.
<laughs> Devam et abi, böyle olabilir.
Bir dakika.
Yani ya bu hafif ya bu ağır.
Daha
Onlardan herhangi birini bir tane sağlamla karşılaştırırsan işi bitirirsin.
evet, 3 oluyor.
3 kere de biter. Peki bu kolay yoldu. Takıldın ama. 5-5 tarttım böyle geldi. Şimdi devam et.
Şimdi ağır, hafif olan veya ağır olanı
Bunları aldın.
seçiyoruz. Evet.
Ağır olanı seçtin ama bunların hepsi düzgün olabilir biliyorsun. Burayı düşünmemiştik. Yok. Sende var mı 3? 4. Arkadaşlar ben size doğru cevabı söylüyorum. Doğru cevap 3'tür. Gidin eve patlatın beyninizi. Bunu 3 kere de çözmeye çalışın. Patlatmayın ya. Bir saatte falan çözdünüz, çözdünüz, çözmediniz bırakın. Ondan sonra internete girin. Arayın bulursunuz. Abi o ne yazacağını ben söylemeyeceğim. Hayret bir şey. Bilgi okuryazarlığı eğitimi vermedik mi burada? Bu sahneden. Nasıl search yapılır? 12 sikkenin hangisinin işte sahte olduğunu nasıl buluruz falan filan. Gir ara, bana ne? Arkadaşlar bu problemi ben birinci sınıfta, endüstri mühendisliği birinci sınıf yaz stajında Görev kodlamaktı. Yani bilgisayarın coinlerden hangisi sahte olursa olsun doğruyu bulabilmesini sağlayacak Fortran kodunu yazmaktı. Fortran öğrettiler bize. Endüstri mühendisliği seçen, makine seçenler makine yaptı, inşaat seçenler işte vurdu kırdı, kimya seçenler deney yaptı. Biz de Fortran programlamayı öğrendik. Yazın ve bu son ödev de buydu. Bunu kodlama. <laughs> Ben sizden kodlamanızı istemiyorum. Kodlaması bayağı yani birkaç yüz satır sürüyor. Sadece çözecek algoritmayı geliştirmenizi istiyorum. Ödev olarak çözdüğünüzü düşündüğünüz zaman liderinize haber verin. İlk mesajı atan grup burada sunum yapacak. Tamam mı? Peki gençler, zor problem. Tabii yani internette bulduğunuz zaman insanların ne kadar uçuk olduğunu göreceksiniz. Bunun genellenmiş versiyonları, işte 36 tanelisi, bilmem 72 tanelisi, işte matematik formülleri, teoremler falan bir sürü şey göreceksiniz.